Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuklu zade kebabı yapacağız. Patlıcanlar bitmeden bu tarifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçi bu mevsimde patlıcanlar biraz çekirdekli olmuş. Şu şekilde patlıcanlarımı şu incelikte 2 santim falan kesiyorum. İnce. Bunları fırında, normalde tavada da kızartabilirsiniz. Fazla yağlı olmaması için ben fırında kızartacağım. Yağlayıp bu şekilde kesiyoruz. Bütün patlıcanlarımı keseceğim böyle. Şu şekilde patlıcanlarımı yağlıyorum ve yağlı kağıdın üzerine sereceğim. Fırınımı da yaktım. 200 santigrat dereceye ayarladım. O şekilde kızarmasını sağlayacağım. Daha hafif patlıcan kebabımız olacak. Zade kebabımız. Patlıcanlarımı fırına verdim. Tavuklu zade kebabının malzemelerini saymak istiyorum. Bir paket tavuk göğsü, yani iki parça tavuk göğsü. Bunu arttırır veya düşürebilirsiniz arzuya göre. 3 tane biberim var, yeşil biber. 3 tane patatesim var, küçücük küp küp doğranmış. 1 adet soğan ve 3 diş sarımsağım var. Biraz zeytinyağı koydum tavama. Biraz da tereyağı ekleyeceğim ama siz direkt sıvı yağla da yapabilirsiniz. Ben tereyağını daha lezzetli olacağı için tavuğun tereyağını tercih ettim. Ama sıvı yağda da kavurabilirsiniz. Şunu vereyim. Şimdi yağım ocağın altını açıyorum. Yağım kızınca tavuklarımı koyacağım. Öncelik sırası tavuklarda. Daha sonra biber ve soğanlarımı ilave edeceğim. Unuttum. Bir de bir kaşık salçam var ve baharatlarım. Zaten koyarken tekrar tekrar ben malzemeleri sayacağım. Evet. Şimdi tavuk göğüslerimi tavaya koyuyorum. Bunları bir güzel kavuracağım. Bunları ben küçücük küçücük küp küp kestim. Bunların rengi beyazlayınca şu şekilde hemen biberlerimi ve soğanlarımı ekleyip birlikte kavuracağım. Gördüğünüz gibi rengi beyazlıyor.
Evet, gördüğünüz gibi tavuklarım beyazladı. Bir tane soğanımı ve 3 diş sarımsağımı ilave ediyorum şimdi. Ve ben biraz acı biber de kullanmak istedim. Biraz acılı olsun istedim. Yeşil biberlerimi de ilave ettim. Şimdi bunlarla da bir güzel kavuracağım. Tavuk sote yapar gibi bu şekilde kavuruyoruz. Hatta biraz da kapağını kapatabilirim. Kendi kendine pişmesini sağlayabilirim şu şekilde biraz. Evet. Tavuklarım su saldığı için kapağını kaldırdım. Açtım daha doğrusu. Bu şekilde suyunu çekecek. Domates rendesi ve salçamı da ekledikten sonra yine kapağını kapatacağım. Böyle ara sıra da patlıcanlarımızı kontrol edelim. Neredeyse piştiler. Fırını kapatacağım. Gerçekten kızardılar. Hem sağlıklı bir şekilde kızardılar ama bunun yanında patatesi yağda kızartacağım. O biraz sağlıksız olacak ama o şekilde daha lezzetli olacak. Tavuklar suyunu çekti. Şimdi kavrulacak biraz daha. Kavrulduktan sonra domates rendesini de koyacağım. Tekrar sulanacak o tavuklar. O şekilde kapatacağım. Tavuklarım kızarmaya başladı. Ben hemen fırınımdan patlıcanlarımı çıkarayım ki soğusunlar. Şu şekilde yeterli zaten, tekrar fırına vereceğiz patlıcanlarımızı. Onlar soğuduktan sonra kebabımızı hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi şu renkte yeterli bence tavuklar. Daha da fazla yanmasını ve kurumasını istemiyorum. Bir kaşık salçamı ilave ediyorum. Salçamı da bir güzel kavurayım. Baharatlarımı da ilave edeceğim. Şöyle acısız kırmızı biber, karabiber, birer çay kaşığı. Biraz tuzu biraz fazla koyuyorum. Zade kebabımın iç harcı neredeyse hazır. Şimdi 2 tane domates rendeledim. Bir tane de kullanabilirsiniz. Onu döküyorum ve biraz sulanmasını sağlayacağım.
Ve kapağını ocağımı kapatacağım. Kapağını kapatacağım. Domatesim pişecek. Piştikten sonra da ocağımın altını kapatacağım. Zade kebabım neredeyse hazır. Gördüğünüz gibi tavuklarım, domatesim, her şeyim pişti. Biraz soğumaya bırakacağım. Patlıcanlarımı da hazır bir tabağa aldım. Şu şekilde bunları şöyle patlıcanlarımı küçük bir cam kase alıyorsunuz. Şu geniş yerini şöyle koyayım. Patlıcanları sayıyı şimdi belirleyeceğim şu kasede. 6 tane patlıcan yeterli. İçerisine tavuğumu koyacağım soğuduktan sonra. Şu şekilde kapatıp kaşar rendeleyeceğim ama öncelikle yine içine koymak için 3 adet patates, daha önce söylemiştim. Bunları kızartacağım şimdi. Tavuğun içerisine koyacağım ve lezzet vereceğim. Denemek istiyorum. Yağım kızıp kızmadığına bakmak istiyorum. Biraz daha beklemem gerekiyor. Kızmamış yağım. Patateslerimi atacağım. Bunları da bir güzel kızartacağım. Bayağı aşamalı bir yemek ama gerçekten lezzetli bir yemek. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet. Yağım kızdı. Şimdi patateslerimi de sıçramaması için derin bir tencereye koydum. O şekilde kızartmak istedim. Bunlar da kızaracak. Ve zade kebabımı hazırlayacağım. Patateslerim kızarmadan şöyle kaşığın ucuyla biraz tuz atmak istiyorum patateslerime. Yeterli. Evet, patateslerim de tıkır tıkır kızardı. Şimdi tavuklarıma alıyorum patatesimi. Ocağımı da kapatayım. Bu şekilde şöyle karıştıracağız. Araya patates girecek. Birden almıyorum. Diğer kalanlar da iyice kızarsın diye kızgın yağda yavaş yavaş alıyorum. Bir tanesi firar etti. Evet, bu şekilde karıştırıyoruz. Evet, patlıcanlarım 6 tane. Şöyle bir kase. Birer porsiyonluk ben yapmak istedim. Misafirlerinize de uygun olacaktır şu büyüklükte bir kase. 6 patlıcanımı yaydım. Şimdi biraz bol kullanmak istiyorum iç harcını. Evet. Şöyle kalan patlıcan uçlarını şöyle kapatacağız.
Ve ters çevireceğiz. Açılmaması için şöyle elimle de tutuyorum. Tekrar aynı işlemi yapacağım. İnce ise dilimler biraz daha sık yapabilirsiniz. Eğer böyle kalınsa 6 tane yeterli geldi bu kase. Ben şu an 7 tane kullanıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Şöyle üzerlerini kapatıyorum. İyice bastırıyorum. Elimle yavaşça tepsiye koyuyorum. Biraz açıldı. Şöyle destekleyebilirim. Evet. Şimdi patlıcanların üzerine kaşar rendelemiştim. Bu da arzuya göre. Ama kaşar eriyince gerçekten enfes bir görünüm oluyor. Çok az kaşar eriyinceye kadar fırına vereceğim. Daha sonra çıkaracağım. Evet. Zade pilavım enfes kokuyor. Fırından çıkarıyorum. Harika bir görüntü. Direkt şöyle gördüğünüz gibi gerçekten mükellef bir sofraya layık bir kebap. Zerde, tavuklu zerde kebabı. Şimdi servis hazırlayacağım. Evet, az önce zerde kebabı dedim. Zade kebabım servis hazır. Çok mükemmel. Lezzet de gerçekten bir öyle güzel. Afiyet olsun. Mutlaka denemelisiniz. Konuklarınıza ikram edebileceğiniz ana yemek, pardon, özür diliyorum. Hoşça kalın. Lütfen takipte kalın.